<laughs> Tıkıkla ağzına girdi ya. <laughs> Aşkım havuza atsana. Giriyor bak, yüzüyor. Gökhan havuza at bak nasıl yüzüyor. Vallahi dün yüzdü. Bahçeyi aç kapattı. Hadi yap.
Bahçe aç.
Bahçe aç dedi. Aa, inanmıyorum ya. Hepsi açıldı mı ya küçük lambalarda?
Lamba olan her yeri aç.
Bahçe kapat.
Bahçe kapat.
Hı. Ay olay. Ah. <laughs> Ay paranın gözü kör olsun ya Rabbim ya. İnanmıyorum ya. <laughs> Ay Mert çok güzel değil mi? Evi de kapat.
Her yere yapabilirim.
Yeni eve yapıyoruz bunu biliyorsun. E, hadi yap bunu şimdi. Hadi yap bir daha.
Ee,
Hadi.
oturma odası kapat.
Hı. Aa. Oturma odası açıl. Benim ses sese göre mi?
Orada basacak hani.
Hı. Ah bak yaptı. Aferin, beni de tanıdı. Bir daha televizyonu açtırsana Allah aşkına hadi. Apple T V açtı çabuk.
Apple T V aç.
Hah. Bak kumandalar orada. Aa, ben bunu Amerika'ya gitsem de yapabiliyor muyum böyle?
Kesinlikle.
Ay inanmıyorum. Evin her yerini görüyorum. En küçük karısına kadar kameralarla. Kediler geçse lazer sistemi yaptırdım evin etrafına. Kedi girse haberim olacak böyle. Kedi girdi deyip bana ekran resmi gösterecek. Kediler de ötmeyecek hayvanda bilmem ne de. Şey seçiyor. Akıllı sistem kız.
Noel ağacı kapat.
Ha onu da mı yaptın?
Kapandı.
Noel ağacı açtı.
Noel ağacı aç. Açık.
Ay pes. Başka ne yaptın? Gökhan eve gel. Gökhan eve gel. Söyle. Söyle Gökhan eve gel.
Hey Siri, Gökhan eve gel.
<laughs>
<laughs>
Ay, bir daha yap bak. Demet bak bak.
Demet Akalın'dan bir parça çal.
Hadi. Lan atıyorum Demet'e ha.
Sesini yükselt.
Sesini yükselt. Vay. Ay lütfen izleyin, bir yere kaybolmayın. Showtime başlıyor. Bak. Bahçe kapan. Her şey kapandı. Televizyon kapan. Bahçe açıl. Noel ışığı kapan. Yem, e, oturma, oturma odası kapan. Yemek masası aç kapan. Ay olay. Oturma odası açıl. <laughs> Televizyon açıl. Yıkılmıyor mu? İşte, e, Noel ağacı açıl. Bazı şeyler asla değişmez. Dur. Selin Ciğerci beş karat çal. Çalmadı. Heh. Şarkı sesini aç. Şarkı sesini kapat. Şarkı kapan. Thank you canım. Ay annem bana şimdi iyicene kızıyordur poponu büyüt diye. Hiç aman kalkma erir bir tarafların diye. Ama şöyle çok önemli bir şey var hanımlar, iyi dinleyin, çalışan anneler babalar iyi dinlesinler. Evine bir kamerayı kurduruyorsun. Sen diyelim ki Afrika'dasın, Amerika'dasın. Aşağı kat kamerasını aç. Ayşe çocuk ağlıyor, üst katta ne yapıyorsun diyorsun ve sesin oraya gidiyor. Kadın orta kattan sesini duyuyor ve aşağıya iniyor, bayağı bildiğiniz. Ondan sonra evine elektrikçi geliyor. Diyelim ki mobilyanı değiştiriyorsun, tadilatçı geliyor. Adam evi kuruyor, sen oradan müdahale ediyorsun. E, canlı bir şekilde adamı izliyorsun. O senin sesini duyuyor. Abi televizyonu biraz daha sola kur diyorsun. O biraz daha sola kuruyor. Bildiğin görüntülü konuşma gibi bir şey. Yani bildiğin yani e, teknolojinin sonu çok kısa süre, sürede kuruldu biliyorsunuz. İki gündür evde. E, arkadaş geldi gitti geldi gitti.
Muhteşem bir şey. Muhteşem bir şey. Birazdan söyleyeceğim. Şimdi geldik. Kim yapar? Kim yapar? Benim yıllardır daha hiçbiriniz beni tanımazken, daha Selin Ciğerci olmamışken bile müşterisi olduğum, dün annemi gördüğünüz annemin mobilyalarını on beş sene önce aldığı firma E G Mobilya Dekorasyon. Babamın e, senelerdir tanıdığı firma. E, bak zaman ne güzel ilerliyor. Ben yıllar geçiyor onların. Benim, ben onların reklam yüzü oluyorum. E, onlarla beraber çalışıyorum. Şimdi ben ev alacağım, Allah nasip kısmet ederse değiştireceğim. Çok büyük, daha güzel bir ev olacak. Komple evimi de inşallah onlara yaptıracağım. Bu akıllı ev sistemini, sistemini şu an Türkiye'de sadece E G Mobilya Dekorasyon yapıyor. Kendileriyle gidin tanışın. Yaklaşık bir yirmi, on beşe yakın mimarları var. Ee, bilmem ne kralları, bilmem ne sarayları, bilmem ne bilmem nelerinin birçoğunu uçaklara kadar yapıyorlar. Ee, Instagram'larına girin. Zaten birçoğunuz tanıyorsunuzdur. Sosyal medyadaki en... Ben saraylar, krallar dedim ama siz de o saraylar, krallardaki e, her bütçeye uygun. Yani beş yüz milyara da var altın kaplamasından, bu şov ana haberlerde izlediniz ya. Hani e, çok pahalı altın mobilyalar bilmem neler. Sosyal medya zaten çok ünlü. Her bütçeye uygun. Hazır zaten evlilik sezonu. Dersin ki kardeşim bu modeli ben beğendim. Bunu bana nasıl uygun şeklini, şemalini yapabilirsin. Gidersin, konuşursun. Taksitle olur mu olmaz mı bilmiyorum ki oluyor da. Ondan sonra öyle yani oluyor değil mi? O, e, ha bak oluyormuş, arkadaşım biliyor. Ondan sonra taksit alırsın, iyi günlerde kullanırsın. Bu biz e, benim bana benim evime gelen şey birazcık artıya kaçıyor. O yurt dışından geliyor. Öyle yani, seviyorum. Bak annem on beş senedir kullanıyor mobilyaları, görüyorsunuz storylerde. Dün gördünüz. Hala hepsi genç kız gibi. on sekizlik mobilya. Gerçi annem üstüne hala örtü örtüyor. Siz dalga geçiyorsunuz ama annem
E and G Furniture and Interior Design make our works with our signature, from classic to modern styles in Turkey, Uzbekistan, Switzerland, Germany, Nigeria, Dubai, Qatar, Azerbaijan, and all over the world. We make very carefully for houses, villas, hotels, hospitals, boats, and interior decorations in our factories by taking care of every small detail. E and G Furniture and Interior Design, located in Turkey and all over the world.
Gül bana cacık ver sarımsaklı.
Buyurun.
Bak hemen Gül daha hızlı. Değil mi ya, kurban olurum. Gül bol sarımsaklı mı?
Aynen bol sarımsak. Bu sizin çayınız, evet.
Değil mi? Hadi. Gül sevdi mi yeni sistemi?
Çok güzelmiş vallahi.
Hadi sana iyisin ha. Keşke şey olsa. Alt salonu temizle. Süpür. He.
Benim işim kalmazdı zaman.
Olsun, sen gitmezsin. Onları söylersin. E, camları sil. Alt salon.
Aynen. Köpekleri dışarı koy. <laughs>
<laughs> Değil mi Gül? Ne güzel olur ya.
Aynen.
Akşama yemek yap. Ha, oh, öyle.
Kahvaltı hazırla.
<laughs>